Sinan, Sinan hayatım iyi misin sen? Bak kesik kesik soluyorsun. Gel şuraya otur bir dinlen. Ya da doktora gidelim ha?
Ya Leman ne doktoru şimdi Allah'ın aşkına ya.
Ya babacığım sen böyle durumlarda niye sakin kalamıyorsun Allah aşkına?
Ya ben sakin kalayım öyle mi? Herif gelsin babamızı öldürsün. Ben sakin kalayım ya. He?
Abi bak Müge haklı. Sakin olman lazım. Elinin de dilinin de ayarı yok. Elimizdekiler onun cinayeti işlediğini kanıtlamıyor şu anda.
Ya Ferit Allah'ın aşkına sen nasıl kanıtlamıyor bana bir söylesene. Senin bana anlattığın her şey o şerefsizin katil olduğunu kanıtlıyor oğlum.
Bizim değil, hakimin inanması lazım. Bizim peşin hükümlü olmamamız lazım.
Bence de peşin hükümlü davrandınız. Birine katil demek bu kadar kolay olmamalı.
Kusura bakmayın da peşin hükümlü olan benim kocam mı? Katil Yaman diyen Ferit'ti.
Kusura bakma yenge, dayanamadım, ne yapayım?
Tamam sen dayanamadın ama abinin huyunu suyunu biliyorsun. Onun da dayanamayacağını bilmen lazımdı.
Leman. Leman sus yapma. Yapma.
Ya adam ulu orta katil derse sen de zaten saldırırsın Sinan.
Leman! Zaten, zaten bak görüyorsun gözlerimin içine bak. Yapma Allah'ın aşkına sus.
Abi tamam. Yengem haklı. Benim böyle davranmamam lazımdı. Direkt gittim adama katil dedim. Hata benim, kusuruma bakmayın. Herkesten özür dilerim.
Leman! Kardeşler arasına girme.
Ya o zaman bırakalım. Sinan gitsin Yaman'ı öldürsün, katil olsun, hapse girsin. Ya sizin istediğiniz bu mu gerçekten?
Sen ne diyorsun Leman? Hapse girecek olan Yaman benim oğlum değil. O sadece sinirlerine hakim olacak. Yaman'ın Adnan'ı öldürdüğü gün gibi ortada.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz Azade Hanım?
Siz kimden yanasınız Ayşe Hanım?
Şimdi bu şerefsiz gidecek. Hakimi de kandıracak. Dışarı çıkacak öyle mi? Ben size şu kadarını söyleyeyim. Herkesi kandırabilir ama bizi kandıramaz. Kimse kusura bakmasın.
Ya dedim ya gün gibi ortada. Yaman Adnan'ı öldürdü. Bunu adım gibi biliyorum. Peki bu elimizdeki deliller onu içeri tıkmaya yetmiyor mu?
Yetmez anne. Mahkeme birini cinayetle suçluyorsa daha açık deliller ister. Evet şu an en güçlü şüpheli o. Ama her şey mahkemede belli olacak. Akla kara ortaya çıkacak. Sonuçta adaletin kestiği parmak acımaz.
Ya kesmezse?
O zaman yapacak bir şey yok anne. Biz yargı dağıtacak değiliz.
Hayrola Ayten, bizi mi dinliyorsun? Hande'ye laf mı yetiştireceksin?
Yok hanımım, ben şey için geldim. Mirza Bey geldi de onun için.
Mirza?
Herkese merhaba. Ya böyle apar topar geldim, kusura bakmayın ama... Aradım ulaşamadım sana da bir konuşabilir miyiz?
Bir sorun yok değil mi? Elif iyi mi? Ne oldu?
Oğlum, isterseniz benim çalışma odamda konuşabilirsiniz.
Ne oldu Mirza? Telefonum içerideydi. Kötü bir şey yok değil mi?
Yani var aslında. Elif yok ortada. Buraya geldi mi ya da sana ulaşmaya çalıştı mı? Evde yok, telefonlarımıza cevap vermiyor. Hani belki sana ulaşmıştır diye seni aradım ama sana da ulaşamayınca buraya kadar geldim.
Yok, bana ulaşmadı ama. Bana ses kaydı yollamıştı. Dinlemeyi unuttum ben onu. Geliyorum.
Sen dört duvar arasında geçirdiğim onca yıldan sonra çiçekler açtırdın hayatıma. Sen daha böbreğini vermeden iyileştirdin beni. Yaşama sevinci verdin. Bu yetmişti bana. Ben hiçbir karşılık beklemeden sevdim seni Ayşe. Ama ben senin için bir hayal kırıklığıyım. Sen affetsen bile ben kendimi asla affetmeyeceğim.
Elifciğim, canım benim. Bak seni çok merak ediyoruz. Telefonunu açar açmaz bana ulaşır mısın? Bak sakın yanlış bir şey yapayım deme. Ben seni çok seviyorum. Sen iyi ol diye ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ben varım artık. Bak biz birbirimize tutunacağız bundan sonra. Birlikte yaşayacağız. Çok güzel günlerimiz olacak. Lütfen telefonunu açınca beni ara, tamam mı? Merak etmeyelim seni. Hemen çıkalım. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Ya ne gitmemiz lazım? Ne oluyor ya? Ne böbreği? Ne diyor Elif?
Ya Ferit, bak her şeyi anlatacağım sana, söz veriyorum ama şu an acil gidip Elif'i bulmamız lazım. Lütfen anla beni, hadi.
Ya neyini anlayayım Allah aşkına? Böbreğini vermeden iyileştirdin beni diyor. Sen Elif'e böbreğini mi verecektin? Anlatır mısın lütfen?
Ferit tamam anlatacağım, söz veriyorum. Ben de yeni öğrendim.
Arkadaşım bir sakin olur musun ya? Kız yok ortada ve şu anda önceliğimiz Elif'i bulmak.
Ulan ne sakin olacağım lan?
Tamam.
Başından beri bu kızın başına bir iş getireceğinizi biliyordum. Böbrek ne lan?
Kız yok ortada kız! Senin efeliklerinle uğraşacak halimiz yok, hadi.
Ferit bak acil Elif'i bulmam lazım. Adana'ya gitmemiz lazım bizim. Belki evin orada bir yerde saklanmıştır. Ben onu bulurum, belki eve götürürüm. Hadi gidelim artık.
Ne oldu? Ne bu telaş böyle?
Azade Hanım uzun uzun anlatacak vakit yok. Elif kayıp. Adana'ya gitmemiz lazım. Hadi Ferit hadi.
Ferit.
Ne oluyor ya?
Önemli bir şey değil. Ben de tam anlamadım. Ayşe Hanım anlatmadı ama kuzenimi kaybolmuş öyle bir şey dedi. Benim kocam burada cinayete kurban gitmiş. Ayşe Hanım'ın akrabalarının problemleriyle uğraşıyoruz. Olacak şey değil.
Allah'ım sabır ver. Sabır ver.
Bu yüzden yanaştılar değil mi sana? Hani bu adam senin dedendi? Hani sen onun torunuydun? E hani bu adam sana sahip çıkacaktı, artık senin de bir ailen olacaktı? Ya bu adam seni benden koruyacaktı ya. Ama her şey çıkar içinmiş değil mi?
Öyleymiş, evet. Bu yüzden yaklaşmışlar bana.
Ya sen de bu adamların hala peşine gidiyorsun. Hala onlar için çırpınıyorsun. Hala evlerine gidiyorsun Ayşe.
Ya Ferit. Elif'in durumu çok ağır. Her an ölebilir.
Ya anlıyorum, anlıyorum da ben seni anlamıyorum. Sen ne cevap verdin bunlara? Ne dedin? Böbreğini vermeyi kabul mü ettin, he? Ettin tabii ya. Ettin tabii, ettin. Sorduğum hata. Ya Ayşe sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Hiç mi demedin? Siz hangi yüzle, hangi hakla benden böbreğimi istersiniz? Siz kimsiniz diyemedin mi? Sormadın mı?
Ya Ferit sordum. Ben de yeni öğrendim. Ama benim için onların ne istediği önemli değil. Ben Elif'in hayata tutunmasını istiyorum. Benim tek istediğim bu. Elif farklı. Onlar gibi değil.
He? İkna ettiler seni yani öyle mi? Ahlaksızlıklarıyla, manipülasyonlarıyla seni ikna ettiler, kandırdılar. Farkında değil misin ya?
Farkındayım. Ben de yeni öğrendim diyorum Ferit. Ya sen de olsan aynı şeyi yapmaz mıydın? Bir can var ortada, can. Ya kızı ölüme mi terk etseydim, ne yapsaydım?
Niye durdunuz? Sıkıntı mı var?
Var var. Var, sıkıntı var.
Ferit. Ferit saçmalama.
Sıkıntı var, sıkıntı.
Ferit. Dur.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Ferit! Sus Ferit!
Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun ya?
Şerefsiz. Nasıl insansın lan sen? He? Nasıl insansınız lan siz? Lan oğlum insanlığını geçtim. Sen nasıl doktorsun lan? He? Nasıl doktorsun lan sen? Lan bu ahlaksızlıkla, bu şerefsizlikle nasıl doktorluk yapıyorsun oğlum sen? Lan hiç mi utanmadınız şu kızı kandırırken?
Ferit yapma dur. Mirza kurtardı beni. Düğün günü son anda evleneyim diye ameliyattan kaçırdı beni. Yoksa...
Yoksa ne yoksa? Ne?
Yoksa evlenemiyordunuz Feritçiğim. Ben dedemi ikna etmeseydim.
İkna etmesen ne olacaktı lan? He? İkna etmesen ne olacaktı? Kimsin lan sen? İkna etmesek evlenemeyecekmişiz. Zorla mı alacaktınız kızın böbreğini? Zorla mı ameliyat edecektiniz?
Tamam.
Lan şerefsize bak ya.
Ne oldu? Sonradan insafa geldin, Ayşe ile Ferit evlensin diye müsaade verdin öyle mi?
Ferit! Ferit dur! Yapma yapma. Mirza hadi git. Hadi sen arabaya gir lütfen. Hadi.
Dua et, dua et. Şu anda Elif'i bulmamız lazım. Seninle hiç kavga edecek durumda değilim. Hadi!
Ferit bak bir can kurtarmamız lazım. Haklısın. Yapılanı ben de kabul edemiyorum. Ama yani ben sana anlatacaktım, söyleyecektim her şeyi.
Ne zaman söyleyecektin bana? Böbreğini verdikten sonra mı?
Hayır söyleyecektim. Ben de yeni öğrendim anla. Söylüyorum sana. Ya dün söyledim. Elif hasta dedim. Ama yani sen Yaman'la ilgili konuşunca ben anlatamadım. Vazgeçtim. Hatta sana anlatmak için geldim ben bugün.
Ya, ya anlatacaktım değil, anlatmalıydın.
Haklısın. Haklısın. Çok özür dilerim. Çok haklısın.
Ya, ya sana bir şey olsaydı? He? Sana bir şey olsaydı ne yapardım ben? Ya seni koruyamamak ne demek biliyor musun benim için?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ya bir insan böyle bir şeyle nasıl tek başına mücadele eder?
Ama ben Elif'i çok sevdim. Elif'i çok seviyorum ben biliyorsun.
Tamam, tamam anlıyorum. Lütfen sen de beni anla. Olur mu? Lütfen. Lütfen bir daha benden bir şey gizleme. Yalvarıyorum sana. Lütfen ne yaşarsan yaşa gel bana anlat. Lütfen.
Tamam, tamam aşkım söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım tamam mı? Senden hiçbir şey gizlemeyeceğim ben.
Ya sana bir şey olsa ben ölürüm be.
Hadi! Hadi aşkım lütfen hadi. Hadi. Hadi yetişelim Elif'e lütfen. Kalp Yarası A T V'de.